Yağmurlu bir günden hepinize selamlar. Bugün İzmit'teyim arkadaşlar. Aşırı derecede yağmur yağıyor ama ben size dışarıdan başlamak istedim. Bugün İzmit'te Seat'tayız. Seat'ta araba varmış. Bunun bilgisini aldım. Beraber Seat Ibiza'ya bakacağız. İçeri girelim. Islanıyorum. Ellerinde araçları var. Bilginiz olsun. Almak isterseniz araba bulabiliyorsunuz. Daha öncesinde bunun videosunu çekmiştim. Yukarı koyarım. O zaman fiyat yanlış hatırlamıyorsam yüz elli beş bin lira civarındaydı. Ama bugün fiyat çok daha farklı. Gelin beraber içeri geçelim bakalım. Yeni Ibiza nasıl olmuş? Dışarıda yağmurdan dolayı söyleyemedim. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bakalım Ibiza'yı beğenecek misiniz? Ibiza makyajlandı ve e, güzel bir tasarıma sahip oldu. Özellikle içerisi çok güzel olmuş. İçeriği gördüğünüzde beğeneceksiniz, ben eminim. bir sıfır motor, atmosferik motora sahip. Yine o videoda izlediğiniz, gördüğünüz araç olacak. Uzun bir aradan sonra bir bayi çekimiyle karşınızdayız. Karşınızda Seat Ibiza. Arkadaşlar biliyorsunuz uzun zamandır araç bulunamıyordu. Ancak Seat Ibiza'nın bulunabileceğini duydum ve sizlere göstermek istedim. Ibiza yenilendi. Ön tasarımda farlar değişti. Tamponda değişiklikler var. Çok fazla bir değişiklik yok ön tarafta. Ancak ekstra donanımlar gelmiş. Ibiza sadece tek donanımla geliyor. Bu araç sadece stil paketle geliyor. bir sıfır manuel seksen beygir atmosferik bir motora sahip. Daha önce de Sakarya'da böyle bir video çekmiştim. O zaman Ibiza'nın fiyatının uygun olduğunu göstermiştim. Araç olduğunu göstermiştim ve onlarca satıldı. Bir sürü satıldı arkadaşlar tüm bayilerde. Aslına bakarsanız çoğu kişinin haberi yokmuştu böyle bir arabadan. Şimdi yine aynı şekilde bu araçtan da bahsediyorum sizlere. Tabii fiyatlar arttı. Fiyatlar o yüz elli bin lira bandında kalmadı. Video ne zaman paylaştım bilmiyorum ama bir sene olmamıştır. O bir sene dahi olmayan süreçte tam olarak bu arabanın fiyatı üç yüz elli dört bin liraya çıktı arkadaşlar. Şu an ellerinde otomatiği yok. Sadece böyle manuel versiyonunu görüyorum. Herhangi ekstra bir donanım yok. Bu araçta boş paket değil ama onu bilin. Şerit takibinden tutun çarpışma önleyicisine kadar donanımları mevcut. Şimdi gelin ön taraftan başlayalım. Sizlere arabayı göstereyim. Öncelikle sinyallerini göstereyim sizlere. Bakın sinyallerimiz köşede ve L E D haline aldılar. Şu alt tarafta sensörü görüyorsunuz. Hemen sensörleri size göstereyim. Bu sensör sayesinde araçta çarpışma önleyici sistemi var. Daha önceki versiyonda da vardı. Ancak burada ilave olarak diğer sensörler de gelmiş. Bu sayede şerit takip sistemini de kullanabiliyorsunuz. İşte yani araç şeritten çıkmıyor. Sis farlarımız halojen diye biliyorum. Bakalım bir farlarımızı yakalım. Hem bu arada içerinin tasarımını da görmüş olursunuz. Şöyle içeriye geçtiğimizde bakın. Tasarım nasıl değişmiş görüyor musunuz? Ne kadar tatlı olmuş. Evet, farlarımızı yaktığımızda bu şekilde gözüküyor. Dediğim gibi sis farlarımız sarı arkadaşlar. Onların beyaz olmasını isterdim. Farlarımız basic L E D'lerden oluşuyor. Şurada bir ana grup L E D'ler var arkadaşlar. Onun yansıtma yöntemiyle yapıyor. Yani standart bir L E D var. Evet, buradan donanımlarını kontrol edebilirsiniz dilerseniz. Tüm detaylarına bu şekilde bakabilirsiniz. Herhangi bir indirim yok. Buradaki fiyat neyse o fiyat geçerli. Bilginiz olsun. Aracımızın ön yüzü bu şekilde. Ibiza'ya kırmızı yakışıyor ancak gelin bir de şuna bakın. Bakın bu renkte Ibiza'yı ağır durdurmuş. Yani şimdi ben burada kırmızı mı alırdım, bunu mu alırdım dersek e, açıkçası bu rengi daha çok tercih ederdim. Çizgilerini daha güzel belli etmiş. Kırmızı rengi de şöyle güzel. Eski kasa Leon'u çok andırıyor. Leon'la çok karıştıran olabiliyor. Evet, arka yüze geldiğimizde Stoplarımız aslına bakarsanız daha da iyi olabilirdi. Hani halojen stoplara sahip. Bunların bir üst paketlerinde böyle ledler gelirdi eskiden. Bayağıdır görmüyorum. Herhangi bir e, arka tarafta değişim çok fazla gözüme batmadı. Ön tarafın değişimi daha güzel olmuş. Ama dediğim gibi şu kül rengi gibi olan renk çok daha hoş. Alt takımda torsiyon kullanılıyor arkadaşlar. Aslına bakarsanız bir küçük göstereyim sizlere. Gördüğünüz üzere torsiyon bir bağlantı çubuğuna sahip. Bagajımızı kaldıralım. Bu arada Ibiza yazımız da değişmiş. Ibiza'nın bagajı yeterli. Sadece malzeme kalitesi konusunda B sınıfının gerektirdiği gibi çok aşırı kalite yok. Çok işte bu şunlar falan çok hani kaliteyi düşürüyor. Baksanıza kağıt gibi. Şurada İspanya üretimi olduğunu da görebilirsiniz. Alt tarafta stepnemiz de bulunuyor. Bagajın litresini ben sizlere yazıyorum. Burada şöyle plastik aksamımızdan çekebiliriz. B sınıf olduğu için bu tarz böyle detaylara açıkçası çok fazla dikkat etmiyorum. Aslında içerisi bence dışarıdan çok çok daha güzel durumda. E şu ayna katlama sistemimizi de şöyle göstereyim sizlere. Bakın aslında bunların aynaları katlandığında daha bir hoş duruyor. Ayna katlamayı seviyorum. Leon'un aynasına benziyor. O yüzden böyle hoş duruyor. Bu araba böyle bir cam filmi, bir güzel jantla beraber daha da iyi binilebilecek bir hale gelebilir. Şu aracın arkadaşlar bir sürüşünü yapmak nasip olmadı. Maalesef bu bayide de bulunamıyor. Eğer ki elinizde bir sıfır bir Ibiza varsa, Sakarya'da yaşıyorsanız, atmosferikse bu araç, bana lütfen yazın Instagram'dan. Sürelim onu beraber test edelim. Ben biraz zorluyorum. Ona göre e, sizler de değerlendirip bana yazar, yazarsanız sevinirim. Çünkü eğlenceli bir video olacaktır. En azından bayıra çıkarmak istiyorum. Üniversiteye çıkarmak istiyorum arabayı, Sakarya Üniversitesi'ne. Hem o bayırdaki performansını da göstermek istiyorum. Şimdi gelin aracın iç detaylarına bakalım. Şöyle koltuğumu en arkaya alıyorum. İçerideki aydınlatmalarımı yakmak istiyorum. Maalesef aydınlatmalarımız sarı kalmış hala. Her yer led olmasına rağmen. Öncelikle bu taraftan başlayalım. Şöyle malzeme kalitemiz sert. Göğsümüzde yumuşak bir malzeme kalitesi var. Şöyle görebilirsiniz. Ayrıca çok tatlı bir desen gelmiş. Dediğim gibi içeride böyle bir Leon havası oluşmuş. Ekran da çok hoş. Ekran çok hoşuma gitti. Ciddi, ciddi söylüyorum. Şuna bakar mısınız? Ekranla beraber şu içerideki e, ortam gayet hoş olmuş. Bir de şu detay var bakın. Şu gri detay tamamen böyle yatay olarak yapılmış ya. Herhangi bir pürüz yok. Ekstra bir şey yok. Arabanın içi cidden genişmiş gibi hissettiriyor. Sanki göğüs büyümüş gibi hissettiriyor. Onu söyleyeyim sizlere. Büyük bir araç kullanıyormuş gibi hissettiriyor. Hani böyle B sınıfında minnacık bir araba içinde değilsiniz. Onu söyleyeyim. Araba dışarıdan küçük gözüküyor, içeriden daha geniş. Ibiza'da böyle bir durum var. Mesela Polo'da dışarıdan çok büyük gözüküyor. Ama bakarsanız boyutları hep benzer. Direksiyonumuz değişmiş. Direksiyonumuz Leon'daki direksiyon. Gayet hoş. Ben bunu beğeniyorum bu direksiyonunu. Şöyle Seat amblemimiz mat gri renginde. Şimdi bakın burada asistanlarımız geldi arkadaşlar. O asistanlar da şu aynanın arkasındaki sensörlerde bulunuyor. Ve aynamız da kararan bir ayna. Şimdi buraya baktığımızda şöyle asistanlarımızda ne var? Bakın lane assist, hız sabitleme, hız sınırlama ve front assist bulunuyor. Şimdi front assist ile beraber bu araca ekstra olarak ilerleyen zamanda e, tam olarak bilmemekle beraber Vakkom'la gizli özellikle beraber bu aracı arkadaşlar adaptif cruise kontrolü de açabilirsiniz. Yani şu anda adaptif, adaptif cruise kontrolünün tüm altyapısına sahip. Ben bunun açanlarını duydum. Eğer ki yaptıranlarınız da varsa yorumlara yazarsanız sevinirim. Çünkü Volkswagen grubunda böyle bir şey var. Yani işte sensörleriniz varsa, her şey tamsa bir şekilde bunu açıyorlar arkadaşlar adaptif cruise'u. Bu ekstra sonradan retrofit işlem olarak adlandırılıyor, bilginiz olsun. Kadranlarımızda çok büyük bir değişim yok. Daha da güzel, daha da okunur hale gelmiş. Kadranlarımızda neler var? Telefon, araç durumunu görebileceğiniz bölüm. Şöyle sürüş bilgilerini görebileceğiniz bir yer var. Gayet hızlı bir kadran, bunu da söyleyeyim. Geçişlerimiz çok güzel. Buradan radyonuzu yine yönetebiliyorsunuz. Ee, sadece renkli değil. Tek fark o. Ama gayet kullanışlı. Özellikle ben zaten yani şu arabayı almışsam eğer direkt benim ekranım burası olur, onu söyleyeyim. Şerit takip ekranını sürekli seyrederim. Açıkçası çok hoşuma gider böyle bir sistem olması. Ya keşke fiyatı uygun olsa. Şu an bu araba yüzde seksenlik Ö T V dilimine girdiği için aslına bakarsanız pahalı. Yani bir anda yüzde ellilik Ö T V düştüğü anda fiyatlar düşecek. O nasıl olur? Doların düşmesiyle olur ya da bir devlet müdahalede bulunur ve Ö T V matrah değerleri değiştirirse bu arabanın fiyatı da biraz uygunlaşır, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Hani şu anda üç yüz elli bin lira fiyatı var ama sınırda bir fiyat. E, Belli bir aşamadan sonra yüzde elli dilime düşebilir, bilginiz olsun. Eğer ki düşerse şu donanımlarla beraber hani böyle bu ortamda iki yüz altmış bin liraya almak bence iyi. Bu ortamda bakın, yani günün piyasasına göre konuşuyorum. Yanlış anlamayın, bu araba iki yüz altmış bin lirada etmez normal bir zamanda. Ancak ülkemiz maalesef bu durumda. Tüm araçların fiyatları arttığı gibi bu aracın da fiyatı artıyor. Evet, buradan da aynı şekilde şöyle asistanlarımızı görebiliyoruz. Bakın front asisti buradan aktif ya da deaktif yapabiliyoruz. Ekran hoş. Renkleri çok güzel. Ben renklerini beğeniyorum. Bu arabaya yakışmış. Şöyle çekiş kontrolü falan buradan kapatabiliyoruz. İç mekan aydınlatmaları hakkında bilgileri buradan yapabiliyoruz. Eko önerilerini açabilirsiniz. Bu arada çok yavaş bir ekran değil. Aşırı hızlı da değil, onu söyleyeyim. Şöyle aynaları bakın, aracı kapatırken kilitleye ayarladım. İşte lastiklerin durumunu set edebiliyorsunuz. Işık ayarlarımızda burada açılma zamanını, işte yağmurda sürüş farını, konforlu sinyali, tüm ayarlarımız yapılabiliyor. Şunu merak ediyorum, otomatik far asistanı var mı? Yok arkadaşlar, maalesef. Normalde Volkswagen grubunda varsa şunu ileri doğru ettirdiğinizde burada far ambleminin içinde bir A yanıyor ve bu sayede otomatik far, yani uzunları kısaları kendi yapabiliyor. Tüm ayarlarımıza buradan ulaşabiliyoruz. Yine aynı şekilde ana menüye dönmek isterseniz şuna basıyorsunuz. Burada biraz geç geliyor. Bakın Apple CarPlay sistemi de var. Bunlar da açık geliyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Yakıt bilgilerini de buradan takip edebiliyoruz. Ben böyle ekranları kurcalamayı, özellikle yeni ekran gelmişse aşırı derecede seviyorum. Ne uyarımız var onları da görelim. Kapıların hepsi kapalı değil ve yakıtımızın az olduğunu söylüyor. Ben her şeyi gösterdim diye düşünüyorum. Type-C bağlantılarımız da var. Dijital bir klimamız var. Daha önce de bulunuyordu bu klima. Benim isteklerimi karşılayan bir araba bu araç. Ben teknolojiye biraz aşık bir insanım. Mesela manuel olması benim için hiç problem değil. Debriyaj yumuşacık. Bakın şu an uzaktan basıyorum. O halde parmağımın ucuyla çok rahat debriyaja basabiliyorum.
Start stop sistemimiz tabii ki bulunuyor. Kapılarımızı kilitleyip açabiliyoruz. Diğerleri yok. Burada maalesef bir manuel el freni bulunuyor. Bu kötü bir durum. Koltuklarımız geniş. Uzun yolda bu koltuklar çok fazla yormaz ve baldır desteği de çok uzun. Bakın yani normalde şu, şu bölüm olmaz koltuklarda. Biraz daha böyle dar olur. Bu arabanın koltuğunun baldır desteği bayağı uzun. Dört camımız otomatik, hala iki cam otomatik veren araçlar bulunuyor biliyorsunuz sizler de az çok. Sizlere bir sıfırlık motoru göstereyim mi bir de ister misiniz? Arka diz mesafesini göstereyim, bir de motoru göstereyim. Şu anda kendime göre ayarladım. Gayet rahatım. Ayağım da burada herhangi bir yere çarpmıyor. Gelin beraber arkaya bir bakalım. Şöyle kapı kollarımız büyük büyük. Kapım açık kalsın. Çok daha fazla ışık girsin. Dimdik oturuyorum şu anda. Sırtımda herhangi bir boşluk yok. Dört parmak yer var. Ben nasıl otururum? Şöyle rahat rahat otururum. Ayaklarım şu alt tarafa giriyor, mükemmel. Buraya iki parmak e, sığıyor ve ben her zaman rahat oturan bir insanım. bir seksen boyundayım. bir seksene bir seksen bu arabanın arkasında rahat ediyor. Öyle problem yok. Mesela arka kapı kollarımız da çok garip. Burası siyah. Ön taraftaki kapı koluna bakın. Gri renkte. Bu biraz garip olmuş. Direkt arkada kaliteyi düşürmüşler. Tabii ki burada her şey sert. Arkada herhangi bir kolçak bulunmuyor. Aslında en büyük eksiklerden biri o. Ortada bir kolçak bulunmuyor. Sanki önceki versiyonda kolçak vardı. Yanlış mı hatırlıyorum? O videoya bakacağım ya. Yani kolçak olması gerekiyordu bence. Bu kötü işte. Kolçak cidden çok önemli. Ya sonradan alıyorsunuz kolçağı. Oturmuyor. Otursa da yerinden oynuyor. Ses yapıyor. Takırtı yapıyor. İnsanı çıldırtıyor. O fabrikasyon kolçakla sonradan takılan kolçak tutmuyor arkadaşlar. Aynı şeyi tutmuyor. Hatta bir Astra J vardı bende. Eskiden zaten bilenler bilir. Ya o kadar uğraştık ki hatta gruplara falan üyeydim. İnsanlar ne yapıyordu biliyor musunuz? Kazalı Astra J'nin üst donanımlarındaki şu komple göğüsün alt bölümünü alıp onu değiştiriyordu. Artık o şekilde yapmaya çalışıyordu açıkçası. Yani e, kötü bir şey ya. Kolçak olması lazım. Çok rahatlatıyor insanı sürerken. Açalım. Herhangi bir e, amortisör bulunmuyor. Herhangi bir yalıtım bulunmuyor. Motorumuz minnacık. Bunu daha önce de göstermiştim aslında geçenki videoda. E, bir sıfır litre seksen beygir gücüne sahip. Çok performans beklemeyin. Bu sıfır araba almak için e, koyulmuş bir motor, öyle söyleyeyim. Hani arabam sıfır, sorun yaşamayacağım dediğinizde bu motoru almanız gerekiyor. Ben alır mıyım? Alırım, onu söyleyeyim. Sıfır arabam olsun diye alırdım açıkçası. Bence mantıklı. Belki sizlere mantıksız gelebilir, anlayabilirim. Herkes böyle güçsüz bir araba istemiyor. Kimisi hızlı gideyim istiyor, kimisi rahat solama yapayım diyor. O zaman bu sizler için uygun olmuyor. Biraz daha eski model ancak performanslı araçlara tabii ki bakabilirsiniz. Ancak burada tercihler belirliyor. Bu arabaları da çok fazla kullanan insanlar var. Bilginiz olsun. Motorda durumlar bu şekilde. Herhangi bir mild hibrit desteği ya da başka herhangi bir donanım bulunmuyor. Burada akümüz dikkat çekiyor. Akümüz tabii ki motor gibi, o da küçücük. Motorda durumlar bu şekilde. Anlatabileceklerim bu şekildeydi. Umarım yararlı olmuştur. Sizler üç yüz elli dört bin liraya bu aracı alır mıydınız? Ya da hangi aracı alırdınız? Bunu yorumlara yazabilirsiniz. Umarım bilgilendirici bir video olmuştur. Umarım işinize yaramıştır. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz.